Pegula'nın şampiyonluğuyla bitti burada organizasyon ki Liu karşısında final setine giden bir çeyrek final maçı. Ardından Yanina Wickmayer karşısında 2-0 ile kazanıyor ve finali de aynı şekilde set vermeden kazandığını görüyoruz. Böyle bir final ve şampiyonluk yolculuğu var. Turnuvaya da bir numara olarak girmişti zaten Pegula. Net bir favori olarak girmişti.
Evet. Yani birazcık da sanki buradan hani şampiyonlukla ayrılmak için girdiği bir turnuva
Ostapenko gelir mi dedik, daha birinci turda gitti o.
gitti. Evet. Ostapenko'nun hakikaten dengesiz, o istikrarsız hani performansı bence zorluyor yani onu. Ama Pegula hakikaten çok iyi değerlendirdi burayı. Tabii işte sezonun ikinci şampiyonluğuna ulaşmış oldu. Bir önceki de Montreal şampiyonluğuydu. Bu arada kariyerinde de ilk kez bir sezon birden fazla şampiyonluk kazandı Pegula. Yani onun için de bence gayet iyi geçen bir sezon. Tabii burada Pegula'nın dışında hani finalde oynadığı Yuan'dan bahsetmek lazım bence. Çünkü işte 128, evet, farklı bir finalist, çok aklımıza gelmeyecek bir finalist ve çok da iyi bir tenis oynadı bence hafta genelinde.
Farklı bir finalist, evet. Aklımıza gelmeyecek bir finalist yani.
128 numarayken şimdi bu turnuvayla birlikte işte yavaş yavaş ilk yüzün içine girmeye de yakın şu anda.
Bir başka Çinli.
Evet, işte o başta konuştuğumuz yani buralarda değerlendirmek önemli.
Evet.
Bu arada kariyerinin ilk çeyrek finalini yaptı derken işte ilk yarı finalini ve ilk finalini yapmış oldu.
İlk şampiyonu oluyordu neredeyse.
O yüzden böyle üst üste acayip bir onun için turnuva oldu. Tabii işte geçtiğimiz haftada Çin'de Mertens'e karşı bu arada galibiyet almıştı. Aslında biraz hani iyi bir sinyal veriyordu bize. Bu turnuvada da görmüş olduk o sinyali. Ama final maçına tabii baktığımızda yani Pegula'nın çok ciddi bir üstünlüğü vardı. Özellikle oyun anlamında evet birazcık daha belki hani o agresifliği Yuan da sürdürebiliyordu ama servis özelinde konuşacak olursak
O ona yetti yani aslında.
ya ikinci servisleri, evet ikinci servisleri özellikle Yuan'ın hani Pegula'ya göre çok daha temposu düşük, çok daha etkisiz.
Yetecek kadar oynadı yani.
Ve Pegula biraz böyle ilk üç oyunu Pegula sanki biraz analiz edip hani hangi yönleri güçlü, güçsüz bir bakayım diye gözlemlediği ve çok kendini aslında maçın içine koymadığı ama üçüncü oyundan sonra tamamen üstünlüğü sağladı.
Ne yaparım, ne ederim?
İşte çok rahat ikinci servisleri gerçekten neredeyse servis çizgisinin bir adım gerisine neredeyse beklediği, hani maçı çok rahat yönlendirdiği açıkçası bir maç olmuş oldu. Tabii Pegula için de bu arada bence özel bir turnuva. Çünkü annesi de işte Koreli, hani burada şampiyonluk kazanması açısından da böyle hani farklı bir turnuva oldu ama zaten beklediğimiz isim oydu. Hani çok böyle sürprizlerle dolu, acayip maçların olduğu bir sanki turnuva diyemeyiz bu turnuva için.
Yok. Değil, yine değil. Ve bir bakalım ikili istatistiğine finalin. Yine de hani <laughs> çok net bir, diğer iki finale göre çok net geçti çünkü ama yine de bir bakalım.
Yine de evet. Evet.
En azından Pegula neler yapmış veya Yuan kendi adına neler artıya çevirmiş burada. Ki winner'lar neredeyse aynı, basit hatalar da neredeyse aynı. Ben ilk oraya bakıyorum.
Biraz işte
Yine de altta kalır bir yanı yok.
ikinci servislerde çok daha hani evet yani
Ciddi üstünlük. 54-33 çok değil gibi ama aslında çok.
Yani evet, orada çünkü hakikaten tempo çok düşük olduğu için
5 oyun alıyor, ikisi break mesela. Ben hala artıları almaya çalışıyorum.
evet doğru. Ya bu arada Pegula'nın da normal şartlarda hani oynadığı tenisin tam %100'ünü görmedik yani. Çünkü hani çok da bence ekstra ihtiyacı da yoktu.
Evet. Yetecek kadar oynayıp kazandığı bir maç işte.
Evet, yani o yüzden hani klasik Pegula performansı da diyemeyiz ama baktığında özellikle işte dikkat çeken ikinci servis puan yüzdesi oluyor. Pegula'nın zaten returnleri de aslında iyi olduğu için çok daha rahat servis kırmış oldu diyebiliriz.